Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Jack.
Ben, ben de Rose.
Yine Rose'nin yine odasını topluyoruz. Bugün Rose dolabını toplayacak ve ben ona kitap okuyacağım.
Evet.
Hmm.
Başlayalım mı?
Bence başlayabiliriz. Rose, sen daha önce Pamukprenses ve Yedi Cüceleri okumuş muydun?
Ee,
Biliyor muydun o hikayeyi?
hayır.
Peki, o zaman ben sana bugün dolabını yerleştirirken Pamukprenses ve Yedi Cüceler hikayesini okuyayım.
Olur.
Sana kolay gelsin. Ben şurada oturup kitabımı okuyayım. Pamukprenses ve Yedi Cüceler. Kraliçe bir kış günü sarayın bahçesinde dolaşırken bir dilek dilemiş. Bu yağan karlar gibi pamuk tenli, bu güller gibi kıpkırmızı dudaklı güzel bir kızım olsun. Bir sene sonra kraliçe dünya güzeli bir kızı olmuş. Beyaz tenli ve kıpkırmızı dudakları olan bu güzel bebeğe Pamukprenses adını vermişler. Pamukprenses beş yaşına geldiğinde annesini kaybetmiş. Babası Pamuk Prenses'in annesiz kalmasına çok üzülüyormuş ve ona annelik yapması için bir kadınla evlenmiş. Fakat Pamukprenses birkaç sene sonra annesinin yokluğuna çok üzülen babasını da kaybetmiş ve üvey annesiyle kalmış. Üvey annesi çok güzelmiş fakat aslında çok kıskanç ve kötü bir cadıymış. Her gece aynasının, aynasının karşısına geçer sorarmış. Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzel bu dünyada? Ayna her seferinde hayır kraliçem, en güzel sizsiniz diye cevaplıyormuş. Yıllar geçmiş. Pamukprenses büyümüş ve çok güzel bir kız olmuş. Kraliçe bir gece yine aynasına sormuş. Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzel bu dünyada? Ayna, evet kraliçem, Pamukprenses. O artık sizden daha güzel diye cevaplamış. Bunu duyan kraliçe çok öfkelenmiş. Onu zindana attıracağım. Kimse görmeyecek. En güzel ben olacağım diye bağırmış. Bunu duyan Pamukprenses çok korkmuş. O gece saraydan kaçmış. Ormanı ve nehri geçtikten sonra küçük bir eve rastlamış. Kapıyı çalmış fakat evde kimse yokmuş. Kapı açıkmış. İçeri girdiğinde dağınık ve bütün eşyaların küçücük olduğu bir evle karşılaşmış. Evi toplamış, yemek yapmış. Rose, bu dağınık odadan senin odandan bahsediyor galiba hikayede.
Bilmem ki.
Senin odan da çok dağınıktı az önce.
<gasps>
Sofrayı hazırlamış ve o sırada evin sahibi olan yedi cüce eve gelmiş. Pamuk Prensesi ve evi görünce çok şaşırmışlar. Pamuk Prenses başından geçenleri anlatmış. Cüceler onun başından geçenlere çok üzülmüş ve onlara kalmasını istemişler. O sırada üvey anne ve Pamuk Prenses'in yerini öğrenmiş. Pamuk Prenses için büyülü bir elma hazırlayıp cadı kılığına girerek cücelerin evinin yolunu tutmuş. Kılık değiştirdiği için Pamuk Prenses onu tanıyamamış. Cadı yaklaşmış ve "Bir elma almaz mıydın güzel kız?" demiş. Pamuk Prenses önce elmayı almak istememiş. Fakat cadı ona hediye ettiğini söyleyince kırmamak için almış. Elmayı ısırdığı an kötü büyü gerçekleşmiş ve Pamuk Prenses derin bir uykuya dalmış. Cadı kötü zaferine sevinmiş ve saraya dönmüş. Eve geldiklerinde Pamuk Prenses'i gören cüceler onu uyandırmaya çalışmışlar. Fakat günlerce uyanamamış. Çok üzülmüşler. Ona camdan bir yatak yapmışlar ve nereye gitseler Pamuk, Pres- Pamuk Prenses'i yanında götürmeye başlamışlar. Bir gün atıyla dolaşmaya çıkan prens ormanda onları görmüş. Cüceler prense Pamuk Prenses'in uyanmadığını anlatmışlar. Prens uyuyan Pamuk Prenses'in güzelliğini görünce ona aşık olmuş. Cücelere onu bir kez öpmek istediğini söylemiş. Cüceler cam fanusu açmışlar ve prens Pamuk Prenses'in alnından öpmüş. Prensin öpücüğüyle Pamuk Prenses gözlerini açmış ve o da karşısındaki prense aşık olmuş. Pamuk Prenses ve prens evlenmişler. Yedi cücelerle birlikte sarayda mutlu mesut yaşamışlar. Ve hikaye burada bitmiş Rose.
Aa, güzel bir hikayeymiş.
Beğendin mi?
Evet.
Ben hikayeyi bitirdim ama sen hala odanı toplamayı bitiremedin.
Evet. Çok dağınığım.
Gerçekten çok karışık. O bir kek mi oradaki?
Ee, evet.
He, mutfağı.
Bana
Evet.
e, pasta gibi bir kep. Kek.
Evet. Peki o mutfağa gitmeli galiba.
Evet, onu en son mutfağa götüreceğim.
Evet. Çöpe ne attın? Kutuyu mu?
Evet.
Boş kutuyu çöpe attın galiba.
Evet, boşuna e, gitmesin ama.
Hmm. Bu banyo malzemesi mi?
Evet.
Hmm.
Bakım malzemesi.
Ha. Banyoda ışık mı yok?
Ee, evet.
Buraya bir ışık koymadın mı?
Koymamışım, alayım.
Rose, bence aynanın üzerine bir tane ışık koymalısın.
Küçük bir ışık mı olsun?
Güzel bir ışık olabilir.
Ama
Evet. Hey, az önceki gördüğüm ışıklar var ya. Onlardan bahçeye bence koymalısın. Bir uçtan bir uca asmalısın o renkli ışıklardan.
bunlar mı?
Evet, sonra bakalım ona. Aşağı indiğimiz zaman balkona o ışıklardan yapabiliriz.
Olur.
Ben birazcık anlıyorum o işlerden. Sana yardımcı olabilirim.
Olur. Benim için fark etmez.
Evet. O kutunun içinde ne var?
Ee, bakım malzemesi var.
Bakım malzemelerin var.
Evet, benim bakım malzemelerim.
Hmm. Öyle mi? Işığı yaksaydın keşke. Biraz karanlık gibi duruyor burası.
Yakayım.
Ah, biraz aydınlandı. O daha da aydınlandı. Evet. Kutuyu...
Ops, kutu açılmadı.
Evet. Bak, diğer kutunun içerisine ben senin maskelerini yerleştirmiştim, biliyor musun?
Aa, gördüm.
Evet.
Gösterdin ya.
Hı hı. Bir önceki videomda göstermiştim galiba sana yukarı çıktığımızda.
Ee, evet.
Öyle hatırlıyorum ben de.
<clears throat>
Bence öyle kutuda kalmalı.
Bence de.
Dolap çok karışık.
Evet.
Mama.
<laughs> Kedi mamaları.
Kedi mamaların. Buraya bir saat koymayacaksın herhalde banyoya.
Ee, buraya ne koymalıyım? Ee, <laughs> ko- koymamalıyım.
<laughs> Çok komik olur Rose.
Ama bence bitki koyalım. Bence bu güzel durmaz.
Banyoda bitki olmamalı bence. Yapay mı bunlar, gerçek mi?
Yapay.
Küçük bir şey koymalısın bence Rose evinde.
Bu iyi. En küçüğü bu zaten.
Of. Bütün gün senin evini topladık. Bana bir kahve borcum var artık. Hatta kahve olmaz. Bana bir gün dışarıda dondurma ısmarlamalısın.
Tamam, ısmarlayabilirim.
Evet, birlikte dışarıya çıkıp dondurma yemeliyiz.
Mesela yarın belki ısmarlayabilirim.
Peki, yarın için buluşabiliriz.
Buluşabiliriz.
Hmm.
Zaten aynı evde yaşıyoruz.
Evet. Tabloların yerde kalmış.
Evet.
Fincanlar yerde.
Daha da da evet, dağınık oldu.
Mutfağa gidecek daha bir sürü ürün var burada.
<laughs>
Hmm.
Bir ma e, şey açalım. Masa alalım.
Masa mı?
Masa, evet. Çünkü bunu bunu ve bunu koymalıyız. Ee, alınsana. Biraz fazla oldu, evet. Evet, çok güzel gidiyor.
Oo, çok güzel koltuklar var. Az önce beni pufun üstüne oturtmuştun. Ben de öyle rahat bir koltuğu hak etmiştim.
Ee, hangi puf?
Hı.
E, bu puf mu?
Buradaki pufun üzerine oturtturup beni kitabımı orada okutmuştun bana.
Zaten biz bu yatakta yatacağız. Kızımız Bella ise bu yatakta yatacak.
Hmm.
Up, um, tablonun için bir şey alalım, askı alalım.
Tabloyu asmak için mi?
Evet. Yoksa asamayız.
Aslında duvara raf da koyabilirsin. Bence raf koymalısın. Kar kürelerini falan yerleştirmek için. Hatta dolabın içindeki fotoğraf makineni de oraya koyabilirsin.
Olabilir.
Duvara raf yapmalısın bence.
Ama alamıyorum ki.
Tek katlı mı, çift katlı mı raf yapacaksın?
Tek katlı. Bu olsun.
Hmm. Evet. Şöyle. Hop.
Öf.
Hop.
Ben düzeltirim.
Eh.
Evet, o da, o da. Tamam.
Evet.
Kat kat.
Üç tane rafın oldu artık. Dolabın içinde fotoğraf makinan.
Bir, tamam biliyorum, alacağım.
Evet.
Bence bu fenerim de orada olmalı.
Masaya değil, rafa.
Evet, hadi ya. Parfümüm gitsin. Burada kalsın.
Peki.
Bu, bu buzun burada ne işi var?
Onlar mutfağa gitmeli bence. Bence o buz değil.
Hmm.
Bu termo. Evet.
Bence bu bir sıcak su torbası.
Bence de sıcak su torbası. Ortalık giderek daha da karışıyor sanki.
Galiba. <laughs> Ups, ups, ups.
Kar küreni koyacaktın rafa.
Aa, biz bunu koymamışız galiba.
Rafa kar küreni koyacaktın. Koymayı unuttun.
Ah. Odam o kadar dağınık ki.
Evet, gerçekten.
Yapamıyorum.
Çok karışmış her yer.
Bunu masaya koyayım.
Peki.
Pastamı birazdan seninle birlikte yiyebiliriz.
Öyle mi?
Evet. Ama ilk biraz buzlukta dinlenmesi gerek de hep düşüp duruyor. <laughs> Ya.
Rafa oturmuyor galiba.
Evet, buraya oturdu.
Ben meyveli pastaları seviyorum en çok.
E, meyveli zaten.
Hmm.
Ben çikolatalı pasta pek sevmem.
Ben de pek sevmiyorum çikolatalı pastaları. Beyaz çikolatalı pastaları seviyorum ama.
Ben de. <laughs>
Evet.
Bunu atalım. Evet.
Sepetle birlikte gitti ama. Neyse. Bu yerdeki laptopun mu yoksa bir kutu mu?
Sepet zaten çıkmıyor. Laptop. Laptop.
Evet. Onu da masa üstüne koymalısın.
Ups, açılmıyordu.
Evet.
Aa, senin telefonun.
Hmm. Burada kalmış. Evet.
Bunu mutfağa koyacağız.
Evet.
Bunu da mutfağa koyacağız. Evet. Bunu da rafa yerleştirelim.
Duvara asacaktın. Rafa mı koyacaksın?
Rafa koyacaktık ya.
Peki onun içindeki resmi değiştirebiliyor musun Rose?
Hayır, değiştiremiyorum.
Değiştiremiyor musun?
Ups, düştü.
Hop. Evet. Anahtarlık.
Evet. Aslında biliyor musun? Ben şu taç yerine bunu kafamda dolaştırmayı çok seviyorum. Çok tatlış bir evcil.
Hmm.
Hem hiç kakasını yapmıyor üstüne. <laughs>
Pasta ve kurabiyeler yerde kaldı ama.
Onları götüreceğim.
Bence de kediler ve köpekler saldırmadan onları götürmeliyiz.
Evet, götürmeliyim. Ops, tabak gel buraya. Kalk.
Evet. Ben sana yardımcı olabilirim istersen.
Tamam.
Evet.
Evet, oldu. Tamam, dur.
Buraya. Yerde durmasından daha iyidir.
Hayır. Hayır, onları asansöre koyup götürecektik ya.
Peki. Sen bunu al.
Koy.
Ben de
Kitabımı bırak şuraya.
kitabımı rafa bırakayım mı?
Bırak.
Evet. Pamukprenses ve yedi Cüceleri okuduk bugün. E, pastayı da tabağıyla birlikte gelmelisin.
Evet.
Evet.
Hadi götürelim. Telefonun yerde.
Birlikte telefonumu da diğer elime almalıyım.
Evet.
Hı hı. Evet. Evet. Burada toplanacak başka bir şey kaldı mı?
Hayır.
Şu dolabı birazcık şöyle yaklaştırmalıyız bence.
Hayır, kapa ama kapağını e, açamayız ki.
Aa! Kapağından dolayı mı?
Evet.
Bu kedilerin maması var mı?
Evet.
Mamalarını yediler mi peki?
Evet.
Hepsi tok yani.
Evet.
Hmm, köpek niye uyumuyor? Uyumayı sevmiyor mu?
Köpeğin köpeğin yatağını almayı unutmuşum.
Öyle mi?
Evet.
Çok da güzel avlıyor. Bu pufu bence buradan kaldırmalıyız artık.
Kaldıralım.
Evet, pufu oradan kaldıralım. Kitap okumak için almıştık onu ama bence artık onu oradan kaldırmalıyız.
Bence onu oradan, aslında onu kaldırmalı kaldırmayalım da buraya koyalım bence.
Hmm, sehpanın yanında mı olsun diyorsun?
Evet. Biri onu izleyebilir.
Hmm. Evet.
Aa dur. Köpüşümüze yatak almadık.
Hı hı.
Ay, yataklara girelim. Hemen şunu alalım. Bu da Bella'nın yatağının yanında dursun.
Peki. Evet, odaya bir bakabilir miyim şöyle? Gayet toplu oldu.
Tabii.
Ee, kitap okurken dolapların içerisini görmedim.
Diğer oda.
Bana dolaplarını da gösterir misin Rose?
Tabii. Dolabın içi. Ops.
Evet, gayet toplu. Kıyafetlerin de toplu. Çok güzel olmuş. Ben kitap okurken görmemiştim. Gayet düzgün. Evet. Odanı topladık.
Ops.
Perde.
Birazdan Bella gelir.
Peki.
Ya aşağıya inelim.
Aşağıya mı gidelim? Peki.
Evet ama ışıkları kapatalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bence kendinize iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin.
Görüşürüz.